Merhaba arkadaşlar. Şimdi Saki sitesinde kraft döneme geçeceğim. Niye kraft diyorum? Sadece göbek alımı ama çok detaylı bir şekilde göbek alımı yapacağım. Bunun için anasondan da e, anasonlama işlemini değiştireceğim. Anasonlama yöntemini değiştireceğim. Şimdi alkol alım derecelerimiz ve miktarlarımız şöyleydi. altmış dört ile yetmiş sekiz derece arasında yüzde üçlük çöp kısmımız alıyorduk. yetmiş sekiz ile yetmiş dokuz derece arasında yüzde on yedilik baş kısmını alıyoruz. yetmiş dokuz ile seksen derece arasında yüzde altmış beşlik bir oranda göbek kısmını alıyoruz. seksen ile doksan yedi arasında çöp kısmını alıyoruz yüzde on beşlik alanda. Şimdi anasonlama yaptığımızda e, tohumdan anasonlama yapıp ikinci distilasyon için bekletiyorduk beş gün ve onu tekrardan damıtıyorduk. Anasonlu bir şekilde alkol alıyoruz. Şimdi anason baş kısmı ve göbek kısmında göbek kısmının sonuna doğru çok az bir miktarda geliyor. Şu miktar. Şunlar da füzel yağlar olarak benimseyin arkadaşlar. Yeşil de anason olarak benimseyin. Şimdi gerekli anason miktarını elde edebilmemiz için kuyruk kısmına girmek zorunda kalıyorduk. Kuyruk kısmına girdiğimiz zaman tamam anasonumuz oluyordu fakat füzel yağlardan da alıyorduk. Bu da istenmeyen tat ve kokulara sebebiyet veriyor. Madem ki biz bu göbek kısmına anason için giriyorsak anasonumuzu önceden distilasyon yöntemiyle saf anason yağı elde ederiz. Bunu bir kenarda bekletiriz buzdolabında saf anason yağımızı. Distilasyonumuzu yaptıktan sonra baş, göbek, kuyruk ayrımında zaten seksen derecede kuyruk başlıyorsa kuyruk alımını durdurup hiç gerek yok enerji sarf etmeye. Tamam, birazcık alkolden kaybetmiş oluruz. O alkol de zaten biraz kokulu. Göbek alkolümüzü kirletici nitelikte.
Baş kısmını ayırıyoruz. Bu etil oranı yüksek bölüm. Bu da aroma ve etil oranı. Aroma da var, etil de var. İkisinin karışımı, içimi yumuşak olan. Bunu ayırırız. Ayıracağız her seferinde. Bu çöp kısmı, bunu atacağız. Bunu ayıracağız. Bunu ayırmamızın sebebi bir, bir yerde biriktireceğiz. İlerideki yapacağımız olan, ileriki zamanda yapacağımız olan e, likörlerde üçüncü bir distilasyonla buradaki etili alıp likörlerde kullanacağız. Göbek alımında seksen dereceye olan kısmı alıp sadece şu kısmı, yüzde altmış beşlik kısmı aldıktan sonra elimizdeki önceden yapmış olduğumuz saf anason yağını buna ekleyerek rakı elde edeceğiz. Böylelikle şu kısma hiç girmemiş olacağız. Tertemiz bir rakı için önceden distil ettiğimiz anason yağını son aşamada kullanacağız. İkinci distilasyondan sonra kullanacağız. Bu yönteme geçiyorum. Kraft dönemi bu arkadaşlar.